Ayçiçek yağı ile zeytinyağı fiyatlarının düşmesi için harekete geçildi. Bir anda stokçulukla mücadele edilirken diğer yandan ayçiçek yağı ithalatında gümrük vergisi sıfırlandı. Ham zeytinyağı ihracatına da izin verilmeyecek.
Fazla arttı, acayip.
Üretimin azlığından da kaynaklanıyor olabilir. Daha çok üretmeliyiz.
Böreklerin, kızartmaların vazgeçilmezi ayçiçek yağı. Fiyatıyla aylardır herkesin gündeminde.
Artan yağ fiyatlarını düşürmek için yeni hamle yapıldı. Ayçiçek yağı, kanola ve aspir yağında yapılacak ithalatlarda gümrük vergisi 30 Haziran tarihine kadar sıfırlandı.
1-1,5 ay, 2 ay civarında ayçiçek yağı fiyatlarında böyle bir değişiklik, böyle bir ucuzlama bekliyoruz.
Ayçiçek yağında daha önce de %30'dan %3'e indirilmişti gümrük vergisi. Bu defa sıfırlanmış oldu ancak uzmanlara göre pandemi etkisiyle dünyada da ayçiçek yağı fiyatları artıyor.
Ayçiçek yağının ton fiyatları her ay 90 dolarla 100 dolar arasında artıyor. Yağı olan ülke elinden çıkarmak istemiyor.
En son ben toptan almıştım. 25'ten almıştım.
Ayçiçek yağının litresi şu anda market raflarında 16 ila 17 lira arasında değişiyor. Gümrük vergisi sıfırlandıktan sonra bu durum fiyatlara nasıl yansıyacak? İşte bunu da zaman gösterecek.
Şimdi almaya geldim. 70 lira mı ne herhalde? Ben 70 yedim, 73 küsür.
Zeytinyağı ihracatına ise tam 20 yıl sonra yasak geldi. Zeytinyağları ancak işte bu şekilde şişeli, kutulu ve de paketli olarak satılabilecek. Yani ham madde olarak zeytinyağı satışına, ihracatına izin verilmeyecek.
Zeytin ağacı olan, ayçiçek yetiştirilen bölgelerde herkes üretim yapıyor. Direkt gitsinler, tüketiciden alsınlar.
Uzmanlar da söylüyor, belli ki üretimi artırmadan gümrük vergilerini düşürmek veya sıfırlamakla bitkisel yağ sorunu çözülemiyor. Yerli ve milli üretimi artırmak için çiftçiye destek şart. Bir de aldığı eğitimi sahada çiftçiyle paylaşıp devlete yük değil güç olmak isteyen ziraat mühendisleri var. Milli ekonominin temeli ziraat olduğuna göre atama bekleyen ziraat mühendislerini de görmek, duymak gerekiyor.